Şimdi böylesine özenle korumamız gereken Yalova tehdit altında. Biraz ulusal gündeme gelelim. Tehdit altında. Eğer bugünlerde bir kavram etrafında yürüyen yanlış yönetim anlayışını anlatmak gerekirseydi, tırnak içinde inadına kelimesini, kavramını seçerdim. Bakın şimdi. Hepimiz hüzünle, üzüntüyle izliyoruz. Marmara Denizi'nde deniz salyası müsilajı. Biz hüzünle, üzüntüyle seyrediyoruz ama birileri Marmara'nın tümüyle, tümüyle kirlenmesi ve bir iç deniz olarak neredeyse yokluğa mahkum edilmesine sebep olacak şekilde Kanal İstanbul'u inadına yapmaya çaba gösteriyorlar. Cumhurbaşkanı birçok kez söyledi son konuşmasında da. Biliyorum istemeyenler var ama onlar da hazır olsunlar, burayı yapacağız. Devlet yönetmek inadına yapılan bir iş değildir. Devlet yönetmek akılla, devlet yönetmek bilgiyle ama en önemlisi devlet yönetmek vicdanla yapılan bir iştir, vicdanla. Maalesef bugün, biraz sonra detaylarda üzerinde duracağım. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere hem akıllarını yitirdiler, bilgileri zaten yoktu, vicdanlarını da yitirdiler artık. Şimdi bakınız, diyor ki Haziran ayında Kanal İstanbul için ilk temeli atacağız, kazmayı vuracağız. Birçok kez görevdeyken kendisini Kanal İstanbul konusunda uyardım. Yazılı raporlar verdim. Baktım ki doğru dürüst hiçbir ekolojik denge analizi yapılmamış, hiçbir etki analizi yapılmamış. Baktım ki bu güzel İstanbul'umuz 28 kilometreye 48 kilometre gibi bir dar alanda adaya dönüştürülüyor. Güvenlik riskleri var. Ve akıntıların seyri dolayısıyla da Marmara'nın ölüme mahkum edilmesine sonuçlar doğuracak. Görevde olduğum sırada bu konuda adım atılmamasını, tatmin olmadıkça İstanbul ve Marmara ve tabii Yalova gözümüz gibi koruması gereken Allah'ın bize bir lütfu, ecdadının bize bir emanetidir. Asla yok olmasına izin vermeyiz. Bizden sonra hareketlendirdiler. Tekrar uyardım. Kamuoyu önünde uyardım. Bakın şimdi hala vicdanları var ve akılları ve devlet tecrübeleri varsa bu işin içinde olan bakanlara, bu işin içinde olan bürokratlara ve Cumhurbaşkanına bir suç duyurusunda bulunuyorum.
Marmara Denizi'ni ve İstanbul'u yokluğa, kötü bir istikbale hazırlayan bu proje, Haziran ayında yapılması düşünülen açılış itibariyle bir hukuki skandala imza atılacak bir projedir. Nedendir? Cumhurbaşkanı dedi ki Haziran'da kazmayı vuracağız. Bizim gölge kabinemiz var biliyorsunuz. Türkiye'de ilk defa bir siyasi parti Bakanlar Kurulu formatında bakanların hepsinin karşılığı olan bir gölge kabine kurduk. Her bir alanla ilgili gölge bakanımız var. Bu mesele ortaya çıkınca Cumhurbaşkanı'nın bu ifadesi, Ulaştırmadan sorumlu alana bakan Mustafa Öztürk Bey, o da burada aramızda. Feridun Bey, gölge kabinenin koordinatörü. Feridun Bey'e dedi, Mustafa Bey dedi, herkesle de istişare edin, bir nasıl yapılacak bunu bir öğrenin, bir çalışın. Çünkü yapım ihalesi yok. İddia edilen köprünün yapım ihalesi yok. Bakın nasıl yapmayı planlamışlar. Ortaya çıktı. Deplase ihalesi varmış, küçük ölçekli, yani iletim hatlarının ve diğerlerinin yer değiştirmesine dönük bir firma, adını zikretmeyeyim, deplase ihalesi var. Bu deplase ihalesini Kanal İstanbul'un üzerlerindeki bir köprü ihalesine dönüştürüyorlar. Bu bir suçtur. Neden suçtur? Yapım ihalelerinde eğer projenin mahiyeti değişmişse, yani deplase ihalesinden bir köprü ihalesine dönüşmüşse yeni ihale yapılması lazım. Öyle eski ihale üzerine yapılmaz. Bir de değeri %20 artmışsa ihalenin, projenin yine yeni ihale yapılması lazım. Şimdi bunlar bir suç işliyorlar. Alelacele bir kazma vurmak için ve Türkiye'nin gündemini, bütün müjdeleri tükettiler. Bütün efendim iddiaları tükettiler. Türkiye'nin gündemini değiştirmek için Cumhurbaşkanı Haziran'da kazma vuracağım diyor. Ve suç işliyor. Bürokratlar da suç işler. Ve o firmaya da açıktan söylüyorum. Bir gün Türkiye'de hukuk egemen olduğunda hepsi hesabını verirler. Bu milletin parası, kaynakları böyle hukuksuzca tarumar edilecek bir yer değildir. Ve buradan Kanal İstanbul'a, Yalova'yı da tehdit edecek olan, Kanal İstanbul'a yatırım yapacak olan bütün firmalara bu hukuk skandalının içinde yer almayın diyorum. İstanbul'u korumak için ne fedakarlık yapmak gerekirse yaparız ama gelecek nesilleri böyle bir felakete hazırlayacak olan projeye asla onay vermeyiz. Bir deprem olsa 100 yıl, 200 yıl sonra ya da bir Allah muhafaza bir füze saldırısı olsa ya da işte 15 Temmuz'da olduğu gibi terör saldırısı olsa da köprüler berhava edilse O İstanbul ada haline dönüşmüş İstanbul'daki şu anda yaşayan 7-8 milyon ama daha da sayısı artacak olan İstanbul'u korumak, lojistiğini sağlamak imkansızdır. Ama Cumhurbaşkanı ağzındaki baklayı çıkardı. Kanal İstanbul'un iki yakasına iki şehir kuracakmış. Mesele boğazı falan korumak değil. Bunlar arsaya baktıklarında gözlerinde dolarlar canlanmaya başlıyor. O arsadan ne kadar rant üretilir diye dolar. Biz ise vatan toprağına baktığımızda yeşili görürüz, maviyi görürüz ve o vatan toprağının bize emanet olduğunu biliriz. Bu cinayetten dönmeliler. Şimdi bakınız. Yine inadına dedik ya. Cumhurbaşkanı yıllardır biz kendisine başdanışmanken daha sonra sürekli o başbakanken de anlatmaya çalıştık. Daha sonra anlatmaya çalışanlar oldu. Ekonomistler yazdı, efendim bu konuyu bilen bürokratlar uyardı. Cumhurbaşkanı bir türlü faiz, kur, enflasyon arasındaki ilişkiyi çözemedi. Üniversite birinci sınıf öğrencisinin bildiği kuralı Cumhurbaşkanı bilmiyor. Sonra da ben ekonomistim diyor. Onun için söyledim, ekonomist Cumhurbaşkanı bir şunu bir öğrenin. Son televizyon programını izlediğimde onun adına da hicap duydum. Üzüldüm. Şimdi Türkiye enflasyonla faiz arasında Cumhurbaşkanı'nın kurduğu ilişki dolayısıyla son 6 ayda 3 Merkez Bankası Başkanı gördü. Emin olun dördüncüsü de yakında görülür bu gidişle. Çünkü televizyon programında ilan etti faizi düşüreceksiniz diye. Merkez Bankası Başkanı da ertesi gün faizi düşürmeyeceğiz demedi de sıkı para politikası uygulayacağız dedi. Ya bunu doğru dürüst söylesenize ne yapacağınızı. Niye Türkiye'nin kaderini bir kişinin ekonomi cehaletine bırakıyoruz? Neden mi? Şimdi faizi düşüreceğiz diyor. Öyle diye diye bizden %7'de aldığı faizi %17, 19'a çıkardı. Durmuyor. Hala da yukarı çıkıyor. Piyasa faizleri çok daha yüksek. Dünyada da faizler %1'lerde olduğu halde bizim dönemimizde %7 iken dünyada faiz %4-5 civarındaydı. Faiz her düşecek dediğinde o faiz yükseltiyor. Bir de manevi değerlerimizi buna alet ediyor. Eğer Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en faizci cumhur lideri, en faizci bakanlar kurulu varsa o bugünkü bakanlar kuruludur. Bunu buradan söylüyorum. En faizci lideri de bugünkü Cumhurbaşkanıdır. Hiçbir zaman Türkiye'de faizler dünya faizlerinin dünya ortalamasının 17-18 misli olmadı. Bugün öyle. Ne zaman oldu? Söylesin bize, bir örnek versin.
Biz başbakanlık döneminde bize başbakan yardımcımıza Merkez Bankası Başkanı faizci diyordu. %7 faizler olduğu sırada ki faiz aşağı doğru iniyordu enflasyonla birlikte. Enflasyon da %3'tü yılda bizim üretici enflasyonu. Tüketici de %5'ti. Şimdi bu cehaletle hala ısrar ediyor. Şunu da göremiyor. Her enflasyon, her faiz düşmesinden, düşme iddiasından sonra kurun yükselmesi dolayısıyla kurun enflasyon maliyetini de göremiyor. Faiz doğru enflasyon maliyet girdilerinden biridir. Ama kurdaki her artışta Türkiye'de enflasyonun kaynağı. Kurdaki bir kuruş artış dahi mazota yansıyor, çiftçinin gübresine, yemine yansıyor. Her yere yansıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı çok ilginç bir şeye daha imza attı. O da ne biliyor musunuz? Dünyanın en pahalı televizyon programı, televizyon mülakatı geçen gün TRT'deki Cumhurbaşkanı mülakatıdır. Bundan daha pahalısını insanoğlu görmedi. 2 saatte Türkiye Cumhuriyeti bütçesine, hazinesine, Türkiye'ye bunun yükü 90 milyar Türk lirası arkadaşlar. 90 milyar Türk lirası. 2 saatte. Bakın dünyanın neresinde olursa olsun cumhurbaşkanları, liderler konuştuğu zaman toplumu teskin etmek için konuşurlar. Toplumu rahatlatmak için, topluma huzur vermek, topluma güven vermek, merak etmeyin işler kontrol altında demek için konuşur. Bizim Cumhurbaşkanı konuştuğunda toplumda tedirginlik artıyor, toplumda korku artıyor. En fazla korkan da Türk lirası. O her konuştuğunda dolar fırlıyor, Türk lirası yerin dibine giriyor. Ya bir sus. Yani birisi eğer dolar elinde olanlara para kazandırmak istese böyle konuşur. Kimlere ne bu arada neler kazanılıyor? Şimdi 490 milyar nereden çıktı? 450 milyar dolar Türkiye'nin dış borcu var. O 2 saatlik programın başıyla sonu arasında 20 kuruş değil mi Serkan Bey? 20 kuruş Türk lirası değer kaybetti dolar karşısında. Bunu 450 milyar dolara uyarladığınız zaman tam 90 milyar Türk lirası. Hadi şimdi bir rakam daha zikredeyim size. Bakın bir hamlede 90 milyar kaybettirdi. Naci Ağbal'ın değiştiği gece ise Türkiye 525 milyar Türk lirasına mal olmuştu. Şimdi 90 milyarın anlamını size söyleyeyim. Esnafımız, çiftçimiz kan ağlıyor. Geçen gün Maliye Bakanlığı Kamu Maliye raporunda toplamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına pandemi döneminde verilen toplam yardım ne kadar ilan edildi biliyor musunuz? 68 milyar Türk lirası. 68 milyar.
Cumhurbaşkanı, o Cumhurbaşkanı'nın 600 milyar falan o damattan kalan şeylere, rakamlara, onların çoğu kredi ötelemesi. Gerçek yardım 68 milyar. Ama bunun hepsi hazineden çıkmıyor. 57 milyar Türk lirası işsizlik fonundan, yani işçilerin şeylerinden çıkıyor. 11 milyar Türk lirası hazinenin toplam yardımı. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yılda her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına 350 lira verilmiş. Ayda 8,5 lira verilmiş. Günde sadece 28 kuruş verilmiş. Yardım dedikleri bu. Bu kimin derdine de ilaçtır, şifadır Allah aşkına? Şimdi inadına diyerek yaptığı o faiz açıklaması sebebiyle faizi de zıplattı, kuru da zıplattı, enflasyonu da zıplattı. Vallahi bu kadar sene ekonomi okuttum, uluslararası ekonomi politik okuttum. Ama aynı anda faizi, kuru ve enflasyonu zıplatabilen bir tek bizim Cumhurbaşkanı var. Başka da yok. Aynı anda bunu zıplatabilen, birini kontrol edersin, ikisini zıplatsan birini bari kontrol, üçünü birden oynatma kabiliyeti bir tek bunlara ait. Ya Allah aşkına o anlı şanlı eski ünvan taşıyan bakanlar, önemli görevler, bir kere gidip söyleyin bu hakikati yüzüne Cumhurbaşkanı. Bir kere ya. Millet kana alıyor. Millet kana alıyor. Bunlar Cumhurbaşkanı'nın verdiği akıl dışı talimatları uygulamak için gerekçe hazırlıyorlar. Şimdi o konuşmanın detaylarına girdiğinizde tam bir felaket. Hani vaktinde biz de o konuşmaları hazırlardık, önünde arkasında bulunurduk. Ya bir Cumhurbaşkanına aynı konuşmada, hani biz tek adam yönetimi diyoruz, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi yanlış diyoruz, anlatıyoruz ama Cumhurbaşkanı kendi ağzından ne dedi biliyor musunuz o televizyon programında? Çok partili sistem bize uygun değil dedi. Ya çok partili sistem bize uygun değil dedi. Kulaklarım duyduğum anda dedim ya Allah aşkına herhalde o çok hep tenkit de geldi. Tek parti 40'lı yılların tek parti dönemine Türkiye'yi geri götürecek. Yani demeye çalıştığı şey bu partiler fazla canım. Onun için Gelecek Partisi'ne düşman. Onun için bize baskı yapıyor. Onun için bizi her gördüğü yerde bize dönük olarak ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza, parti üyelerimize baskı yapıyorlar her yerde. İşte Yalova'da da yapmışlar. Her yerde yaparlar. Ama korkunun ecele faydası yok. Ben buradan Cumhurbaşkanı da hepsine de sesleniyorum. Görünen dağın ırağı olmaz derdi Yörük anam benim. Dağ görünmüştür. Siz gideceksiniz, biz geleceğiz Allah'ın izniyle.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათვალი ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის.